Arkadaşlar merhaba. Bana gelen şikayetlerden bir tanesi de evde fare dışkıları görüyorum. Nasıl mücadele edebilirim diye. Fare dışkısıyla kertenkele dışkısını ayırtmak gerekiyor, ayırt etmek gerekiyor. Burada gördüğünüz bir kertenkele dışkısı. Aslında nasıl ayırt ettiğimi şöyle koyu renkli ama beyaz önünde bir yapı var, göreceksiniz. Şimdi burada daha yakından göstereyim. Özellikle kertenkelelerde, küçük kelerlerde, küçük kertenkelelerde gördüğünüz dışkının ucunda böyle beyazımsı bir yapı görebilirsiniz. Yerde görebileceğiniz gibi aynı şekilde bunu duvarda da görebilirsiniz. Bakın burada bir klima var. Klimanın hemen altına yakın yerde duvarda yapışmış şekilde bir dışkı görüyorsunuz. Kertenkeleler duvarlarda yürüyebildikleri için dışkılarını da böyle bırakabiliyorlar. Burada gördüğünüz bir kertenkele dışkısıdır.